Ve son 2 saattir Londra'da kar yağıyor. Şahane bir hava var. Bak şu öyle caddeler falan Noel'den dolayı böyle ışıklı falan. Çok güzel. Her yer ışıl ışıl. Yerde de bir beyazlık. Tam böyle şahane bir atmosfer var. Şöyle üstünüze sıcak bir mont. Bir de cebinizde şu kağıtlarda oldu mu? Of! Değmeyin keyfinize. Evet, çok güzel bir manzara var demiştim. Çok güzel bir atmosfer var demiştim. Yalnız şu an bu arada size bir şey göster. Aa, burada. Bu arkadaş bugün burada yatacak. Yerde kar var. Şöyle kaldırımda. Şöyle. Yerde kar var. Şu an -2. Akşama doğru geceye doğru -6'ya -5'e kadar çıkabilir. Ve şu an dedim ya az önce çok güzel bir atmosfer, çok ışıklar falan, her şey çok güzel ama herkes için değil. Evet arkadaşlar, az önce konuştum kamerasız, kafasını şöyle kaldırdı. 34 yaşında, ismi Darren, uyuşturucu belası. Gencecik bir adam ve bu geceyi o kartonun, o betonun üzerinde geçirecek. Evet arkadaşlar, tekrar geldim buraya. Şimdi arabamı sürdüm, bindim arabama, sürdüm, sıcacık böyle gidiyorum. Ama bir türlü vicdanım el vermedi. Ben de az önce bir tane küçük bir otel ayarladım. Darren bugün orada yatacak ama yarını bilmiyorum. Ama en azından bu geceyi, çünkü çok soğuk bu gece. Bu geceyi şeyde geçirsin istedim, otelde geçirsin. Şimdi birazdan uyandıracağım. Yüzünü falan göstermek istemiyorum. Sanki video için yapıyormuşum gibi oluyor ama sadece söyleyeyim dedim. Eminim birçok kişi, birçoğunuz şey yapar yani. Ya diyebilir işte niye otele falan almadın diye. Onu şimdi yapıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an tekrar arabaya bindim. Darren ismi. Maalesef bak şöyle de kar yağıyor. Dehşet bir kar var. Bu 2 saat sonra -5-6'ya kadar düşer. Şu an -2. Otel ayırdım. Otele 65 pound verdim. Aslında şanslıydım. 65 pound gene iyi para yani. Normalde 100'ün altında falan yok. Gittim söyledim arkadaşlar. Gelmek istemiyor. Adamda bir şey var ya, bir isyan var böyle. Artık bıkmış yani gibi bir şey. Gencecik böyle bir adam ya. Ben kafama iyice takıldı. Ne yemek teklifi ne şey teklifi. Dedim ya oda için en azından bu gece orada geçirsin. Belki yarın bir şeyler olur falan. Onu da kabul etmiyor. Böyle çok dikkatli baktığında da böyle bir titriyor, böyle o incecik battaniye altında titriyor. Umarım bu geceyi çıkarır. Ama ne bileyim bir korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. İnsan şey oluyor. Çünkü çok soğuk. Yarın da kontrol edeceğim. Umarım iyi geçer. Ben elimden geleni yaptım arkadaşlar. Darren kabul etmiyor. Hiçbir teklifimi kabul etmiyor. Ben de artık uğraşmayacağım. Gideceğim. Eve gideceğim.